40 günlük eğitimimizin 3. gününden herkese merhaba. Şimdiki dersimizde öğreneceğimiz şey direnç. Direnç nedir? Fiyatın yükselirken takıldığı noktalara verdiğimiz isimdir. Yani burası bir direnç, burası bir direnç, burası bir direnç, burası bir direnç, burası bir direnç. Aynı desteğin tam tersi gibi düşünebilirsiniz bunu. Yine direnç de aynı destek gibi bir bölgedir. Asla ve asla bir noktadan ibaret değildir. Yani bak buraya direnç demiştik. İşte 1.19632 seviyesi tek başına bir direnç değildir. Bunu bir kutucukla bölge olarak ele almamız gerekir her zaman için. Dirençler ne dedik? Yükselirken fiyatın takıldığı bölgelere verdiğimiz isimdir dedik. Desteğin de tanımını öğrenmiştik. Direncin de tanımını öğrenmiştik. Şimdi burada bu derste öğreneceğimiz tek şey destek ve direncin, işte direncin tanımı değil. Biz şunu da öğreneceğiz. Direnç bölgeleri oluştuğu zaman mesela buraya direnç demiştik. Şimdi buraları bir çizelim. Direnç olarak işaretlediğimiz bölgeleri. Burayı da hepsini bir bütün olarak ele alabiliriz. Direnç bölgeleri geçmişte oluştuğu zaman ilerleyen günlerde tekrardan destek olarak da çalışabilir, tekrardan direnç olarak da çalışabilir. Bu gerçek grafiklerde de aynı şekilde göreceksiniz. Mesela burada yükselmiş, buradan düşüş gerçekleşmiş. Sonra bu direnç bölgesi kırılmış ve fiyat tekrardan buraya test etmek için gelmiş. Ve burada kırdığı direnç seviyesinden destek alarak yoluna devam etmiş. Bakın burayı da mesela kırdı. Kırdıktan sonra düşüş gerçekleşti. Burada desteğini aldı ve direnci tekrardan gitti. Ama ne oldu? Buradaki dirençten red aldı. Bu direnci burada kıramadı ve sonrasında düşüş başladı. Ve bizim daha önce destek olarak işaretlediğimiz bölge aslında en başta dirençti ve buradaki direnç aynı zamanda destek olarak çalıştı. Ve burada düşüş esnasında buradaki direncimiz destek olarak bir kere çalıştı ama burada mesela destek olarak çalışmadı, kırdı ve bu sefer direnç olarak çalışmaya başladı. Yani bir önceki derste de anlattığım gibi destek ve dirençlerle işlemlerimizi yaparken her zaman ama her zaman bizi doğrulayacak, bizim işlemimizi garanti altına alacak nedenler bulmamız gerekiyor. Ekstra onaylar aramamız gerekiyor demiştik. Yine aynı şekilde destek dirençlerde bu şekilde onaylara ihtiyacımız var. Şimdi bu derste desteğin ve direncin tanımını öğrendik. Önceki derslerimizde ve bu derste. Şimdi bir sonraki dersimizde destek ve dirençlerin nasıl belirleneceğini gerçek grafikler üzerinden ele alacağız. Görüşmek üzere.